Arkadaşlar hepinize selamlar, ben Ertuğrul. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en zor ve en sinir bozucu, bozucu oyunu Swing Copter oynuyoruz. Arkadaşlar Flappy Bird'ü biliyorsanız bunu da biliyorsunuzdur. Yani güzel, yani cidden vakit geçirilir ama çok zor yani. Ben bir yaptım en fazla. Bakın geçilmiyor işte. Dokunduğun yere gidiyor. Çok sinir bozucu bir oyun. Yani hayır. Ne amaçla yaptım bunu? Bakın bir yaptım. İki. Hadi be. Üç de geliyordu ya. Tüh. YouTube hocam. Şunu hemen. Ay yanlışa bastım. Hadi. Ama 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 neyse. Evet bugün beş falan yapacağım. İnanıyorum buna. Umudum var hala. <laughs> Abi niye bu kadar bir oyun yaparsın ki yani, niye? Abi çok zor ya. Abi. Aa. Abi sinirliyseniz oynamayacaksınız bu oyunu. Sinirliyseniz oynarsanız Allah bilir yani ne olur telefonunuza. En fazla yapan kaç yapmış ya, merak ediyorum. Evet öldüm. Dur geri git. bir iki üçe girelim. Ben iki yaptım en fazla. Oha oğlum adamlar on bin yapmış. Hem de ilk yapan kişi Red Çikolat Battır yetmiş dört yapmış. on binden daha fazla göster diyelim. Ha bak dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzda kalanlar olmuş. Vıjniç. Vallahi üzüldüm sana kardeşim. Neyse çok yaklaşmışsın. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz yapan ilk kişisin. Ama ya tam da bir yapıyordum ya. Abi iyi ki karşımda yatak vardı. Telefonu attığım zaman bir şey olmuyor. Atmıyorum da zaten. Kulaklıkla çekiyorum. Abi! Abi bu ne? Allah Allah. Oğlum olmaz olmaz. Bu on bin yapanlar bence hileyle yapmış ha. Allah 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 Allah. Abi değiyorum ya. Değiyorum ya. Allah Allah. Dönmüyor ya. Çok zor dönüyor ya. Hani bak telefonun yana sağa sola çevirdiğinde olsa tamam.
Nefes aldığını hisset. Abi. Yani bunu oynamanız için size bir meditasyon hocası, böyle hmm, çok rahat davranan böyle bir şey olmanız lazım. Abi hayır, ne diyeceğimi de bilemiyorum. Bu ne? Oğlum dönmüyor ya. Ya olmaz olsun böyle oyun ya. Bir de zor dönüyor bakın. Buraya doğru bakıyor. Yani sağa doğru bakarken sola doğru gidiyor. Hadi hadi hadi. Lan oğlum üç yapacaktım ya. Ya üç yapacaktım ya. on bin yapan adam. Oğlum dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz yapan adam ne çıldırmıştır lan. Şimdi onu düşünüyorum da. Allah Allah oğlum. Hayır yani anlamadığım şey, ben niye sürekli oğlum diyorum anlamadım. Garip bir şey ya. Hadi üç. iki yapamadım da. iki yapamadım da. Bence bir şey olması lazım ya. Yani bir şey, bu telefon sağa sola çevirerek de yapman lazım bunu. Öyle yaparsan ben yaparım bir üç yüz beş yüz de. Bir de düz de gitmesi lazım yani. Normal saldım mıydı düz de gitmesi lazım bunun. Bakın dönmüyor. Dın dın. Ama bu arada dışarıda çıkamıyoruz. Hayır zaten çıkmıyorduk da. Yasak gelince daha bir değişik oldu dışarı çıkmamak. Sanki her gün dışarı çıkıp bir şeycikler yapıyormuşum da yasak gelince çıkamıyormuşum gibi oldu. Ama hayır, zaten evdeydim full. Dışarı çıkıp da ne yapacaksın yani? Acaba dışarı çıksam ne olur lan? Bir de ne güzel vlog plan planım vardı benim. Vlog çekecektim. Tam o gün. O günden sonra. Gece sıfır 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 sıfıra kadar. Abi yapma be. Abi yapma. Allah yapma ya. Gözünün yağını yiyeyim. Yapma ya. Şunu bir üç yapabilir miyim? Bakın işte gördünüz mü? Sağa doğru, sağ, e, sola doğru bakarken sağa gidiyor. Oh.
Evet hadi. Abi bak. Aa! Yapacağım. Bu da olmazsa daha bir yapamadım. Of. üç dört yapmak istiyorum da Allah'ım. Yanlışlıkla değilim. Flappy Bird de oynamak istiyorum ya. Bunu oynarsam Flappy Bird. Aa! Aa! He. Ha. Ah. Yarınki video veya bundan sonraki video büyük ihtimal meditasyonla ilgili olacak. Yoksa ben bunu Aa! Yani abi bu ne ya? Ya abi git ya. Yapma vallahi ya. on bin yapana inanmıyorum abi. Of. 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 Bu videoyu, ay bu oyunu yapan neden yapmış ya? Ne? Neden yapmış? Neden? Allah daha fazla oynayamayacağım arkadaşlar. Bu video gerçekten kısa oldu. Farkındayım. Ama geçilmiyor yani. Sinir edici, edici bir durum bu. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.